L G B T'deki L lezbiyen, yani bir kadın eşcinsel. G gay, erkek eşcinsel demek. B biseksüel, her iki cinse de yöneliyor demek. T de transseksüel demektir. Ee, şimdi lezbiyen, gay, biseksüel eşcinseldir fakat ameliyat talep etmez. Yani cinsiyetini, benim cinsiyetimi değiştirin diye ameliyat talep etmez. Ama transseksüeller ameliyat talep ederler. Benim cinsiyetim, erkek, biyolojik şeyim erkek ama ben içi, içimde kız barındırıyorum, kız olmak istiyorum veya tersini der. Ameliyat talep ederler. Ee, Türkiye'de, dünyada da öyle ama Türkiye'de de e, özellikle on sekiz yaşına kadar bu talep yasal olarak mümkün değil zaten. on sekiz yaşından sonra edebilirler. Fakat ilginç bir gelişme oldu geçen ay. Çok önemli bir gelişme. Ee, ilk kez bir psikiyatri derneği, Avustralya Yeni Zelanda Psikiyatri Birliği ki eşcinsel, transseksüellerin çok yoğun olduğu bir bölgedir, bir deklarasyon yayınladı. Dedi ki, e, transseksüel cerrahi ile ilgili kararlarda acele etmemeliyiz. Çünkü bu konudaki görüşler birbirinin çelişik olacağı şekilde kutuplaşmış vaziyettedir. Çok farklı görüşler var. Bu farklı görüşler çok çelişkilidir birbiriyle ve kutuplaşmış görüşlerdir. Yani şunu dedi, dediler, çok yani hani ne derler, şey adına küçük ama insanlık adına büyük adım derler ya. Psikiyatri camiası adına küçük bir adım ama gelecek için büyük bir adım olabilir. Bu aslında biz bir hata yapıyoruz. Bak biz bir hata yaptık. Birçok insanın şeyini onayladık. Fakat sonuçlar hiç yüz güldürücü değildir, itirafıdır bu.